Gayemiz İslam Birliği'ni kurmaktır. Niçin? Karşımızdaki şer güçler yeryüzünü fesada sokmak için hep beraber hareket ediyorlar. Onların eline geçirdikleri bu maddi gücü durdurmak, insanlığı bu felaketten kurtarmak, Müslüman ülkelerin her birinin tek başına başarabileceği bir iş olmaktan çıkmıştır. Bir Amerika Irak'ı yok etmek için geldiği zaman 30 tane ülke birden geliyor. Bütün insanlığı bu felaketten kurtarmak için kuvveti değil, hakkı üstün tutan yeni bir gücün ortaya çıkması mecburiyeti vardır. Bu güç ancak İslam Birliği ile ulaşılabilecek bir güçtür. Bundan dolayıdır ki biz 6 milyar insanın saadetini istediğimiz için bu saadette ancak İslam Birliği ile gerçekleşeceği için İslam Birliği nasıl kurulacak konusunu çalışmalarımızın ana hedefi olarak almış bulunmaktayız. Bizim bulunduğumuz bina Allah'ın lütfuyla hakka hakim kılmak, bütün insanlığa saadet getirme binasıdır. Batının içinde bulunduğu bina ise kuvveti üstün tutan, yeryüzünü fesada veren, şerre götüren ideolojinin binasıdır. Bu binadaki ideoloji, yani dünya Siyonizmi 1897'de Basel'de konferansını yaptı. Planını kurdu. 100 sene bu plan yürüyor. 1896'da da Viyana'da Rumlar toplantı yaptılar. Kendilerinin megalo idea, büyük planlarını hazırladılar. Şer kuvveti boş durmuyor. Profesörleriyle, ilim adamlarıyla, devlet adamlarıyla onlar geçen asırda bu hazırlıklarını yaptılar. Şimdi biz 100 sene onların bu hazırlıklarının neticelerini görüyoruz. Bu açıklamayı niçin yapmaya ihtiyaç duyuyorum muhterem kardeşlerim? Yaptığımız toplantı çok mühimdir de onu açıklamak için. Onların 100 sene evvel Basel'de yaptığı toplantı neyse, bugün Müslüman ülkelerinin topluluklarının, profesörlerinin, ilim adamlarının Yıldız Sarayı'nda toplanarak yaptıkları bu toplantı aynı mahiyette bir toplantıdır. Aradaki fark şudur, onlar şerri hakim kılmak için o toplantıları yaptılar. Buradaki insanlar ise hakkı hakim kılmak için, bütün insanlığın saadeti için bu toplantıyı yapmaktadırlar. Hiçbir ayrım gütmeden, hangi inançtan, hangi ırktan, hangi mezhepten olursa olsun. İşte biz bütün insanlığın saadeti için İslam Birliği'ni istiyoruz. İslam Birliği'nin kurulması da bugünkü Müslüman ülke yönetimleriyle olamayacağına göre Müslüman ülkelerde Müslüman şuurlu toplulukların hakim olmasını istiyorum. Onun için de bu Müslüman toplulukları güçlendirmek istiyorum. Nihai gayemiz bütün insanlığa hizmettir. Nitekim karşıdaki binada da bugün artık tek hedef bu Müslüman topluluklar nasıl imha edilecektir? Şer güçleri de bunu açık bir şekilde hedef almışlardır. O binada da bunun için çalışıyoruz. Ve hak ve batıl işte böylece mücadele ediyor.